Dürüst olacağım.
Sonuna bak yalnız.
<laughs> Biz aslında video kaydetmiştik ama ben parmağımı mikrofonun üstüne koyduğum için o videoda sürekli bir tokur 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 sesler falan geliyordu. O yüzden şimdi tekrardan baştan alıyoruz. Bugün Sezen'le buluşuyoruz ve böyle biraz bilgisayar başından kalkalım, işte dolaşalım, hava güzel falan dedik.
Evet.
Ondan sonra burada kedi var burada.
Evet. Benim kedi sevdam her zamanki gibi.
Aynen. Ben çok tatlı ama.
Siyah siyah. Kara kediden korkmayın.
Pislenmiş bir de.
Biraz temizlen, evet.
Tatlı.
Niye böyle kedisi?
Neyse o yüzden işte aslında diğer videonun başında hani yemek yemeye gidiyoruz şeklinde. Biz yemek yedik ondan sonra büyük ihtimalle bundan sonra görürsünüz o kısmı.
Şimdi gidiyoruz.
Yani edit. Sezen ne haber?
Niye senden haber?
<laughs> Duvara bak, çok ilginç.
Evet.
Gözüküyor mu?
Güzelmiş. Ne hasta şey veteriner.
Aynen, çok tatlı. Böyle işte. Böyle bir yemek yedikten sonra tabii sakinleştik. Böyle bir sesim solum şu an çıkmıyor. Bir
<laughs> O kadar çıkmıyor yani. Çıkmıyor bu kadar.
uyku çöktü. <laughs> Bence sıkıntı yoktur. Değil mi?
Değil.
<laughs> Neyse biz onlara bakalım ama <gasps> kediye bak.
Oradan yanından bir kitap yanından var.
Merhaba. Merhaba, sen çok tatlısın. Seni sevebilir miyiz acaba? Seni sevebilir miyiz? Bakın gölgenden gözüküyor. Bak. <laughs> Sezen sana vuruyormuş gibi yapayım mı gölgeden? Bak bekle, şey gelsin, gölge gelsin de. Dövüyormuş gibi yapayım seni. <laughs>
Benim dövüyor nasıl?
Gerçekten. <laughs> Gerçekten dövdü.
Biraz bulmam lazım benim. Bir gamer kızım gerçekten. Oyun ekipmanlar.
Ya tüm parayı Sims'e yatırdı tabii şimdi. Ondan sonra kredi kartı borcu.
Hayır, hayır, hayır. Yok.
Sen bütün parayı Sims'e yatır.
Yok canım, ne Sims'i?
Oh!
Niye söylüyorsun ki, ben WoW falan diyecektim. Hava atacaktım böyle.
<laughs> Atamazsın. <laughs> İnsanlara saldırı yapıyoruz. Korkunç surat saldırısı. Çok güzel bu arada kitapları, haberin olsun. Şunlar.
Filmini izledim ben.
İzledin aynen ama kitapları güzel. Eğer filmi izlemediysen onlar <laughs> güzel.
Çünkü izledim hepsini. Korktunuz değil mi? <laughs> Böyle bir yakından bir var.
Aynen biraz sen çek.
Evet, şu an Duygu'ya bakıyoruz. Duygu. Ne tarz kitaplar okursun Duygu? Evet, ilk soru benden geldi.
Özellikle felsefe, bilim ağırlıklı kitapları okumayı çok severim. Neyse.
İnanmadınız değil mi? <laughs> Ben de inanmadım.
Bence de aslında da. Aa, Warcraft'tan da çıkmış yalnız şey.
Merak.
Durotan. Neyse.
Duygu'ya Warcraft alıyoruz. WoW'cu kız. Ben hala oynamadım WoW Allah'ım.
Free to play şeye kadar, 20 level'a kadar istiyorsan oynayabilirsin. Kitapçıdan çıktık. Bir tane kitap aldım ben. Bir de böyle Minecraft şeyi aldık. Sağ olun. <laughs> Yardımcı olarak.
Ne demek?
Böyle Minecraft böyle içinden rastgele bir şey çıkacak ama işte oynamadım da nasıl olacak bilmiyorum. Burada geçelim mi? Yok, geçemeyiz karşıya.
Geçmeyelim temizleyelim.
Ondan sonra işte böyle ya şunlar çıkabilir. Ya da bunlar çıkabilir.
Ya da
Ya da <laughs> hiçbir şey çıkmayabilir. <laughs> Aynen.
bozuk kutu bozuk.
Öyle şimdi yürümeye devam ediyoruz. Bakalım karşımıza neler çıkacak.
O da geldi.
Merhaba. Nasılsın? İyi misin? Nasıl gidiyor hayat? Hayatından çok memnunsun galiba. Hı?
Merhaba dünyalar. <laughs> Merhaba.
Ay sallıyor hayvan.
Sezen korkmaya başladı. Ve umursamamaya başladı.
İndirim yapıyorlar, %50 indirim yapıyor.
Ha, hepsine yüzde. Bakın burada kim var? Sezen al bunları Sezen. Al, ben bunu seveceğim.
Anam.
Kurtarmanız.
Heh, tamam.
<laughs> Sen beni hatırladın mı? Sen beni hatırladın mı? Sen beni hatırladın mı? Sen hemen şımarıyor musun sen? <laughs> Sen hemen şımarıyor musun sen? Sen hemen şımarıyor musun sen? Hı? Birileri seni sevince sen hemen böyle kendini yere mi atıyorsun? Hı? Ya yerim seni ben ya. Tontik, tontik. Sen tam bir tontiksin. Kaç kilosun sen? Kaç kilosun sen? Kaç kilosun? Kaç kilosun? <laughs> Yaptı resmen. <laughs> Sezen. Hayvan gitti, Sezen komaya girdi ya. <laughs> İyi misin? İyi misin? Kendine gel. <laughs> Yerim ben bunu ya. Çok tatlı bu. <laughs> Kurbanlık koyun gibi yatıyor yalnız. Buradan sonra büyük ihtimalle sahile geçeriz birazcık. İşte oraya böyle piknik örtüsü getirdim ben. Ondan sonra orada biraz öyle piknik tarzında <laughs> çömeceğiz oraya.
Çömeceğiz oraya.
Hadi ya geçelim karşıya.
Bugün bayağı şanslıyız bak. Bir, botla beraber gittiğimizde okyanus gelmesi, iki de hep karşıdan karşıya geçerken yeşilin yanması.
Evet, o bayağı iyi oluyor ya. Merhaba. Merhaba, sen çok tatlı bir şeysin galiba. Ne sevebilir miyim? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. <laughs> Tatlısın sen. Çok tatlısın. Gitme. Ya illa şu hareketi yapacak yani. <laughs> İlla şu başım dönüyor.
Bak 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 tamam.
<laughs> Miyav.
Sonuç. Keko.
<laughs> Kedi isim bulduk. Keko.
<laughs>
<laughs> Şimdi yemeğimizi söyledik ve paket olmasını bekliyoruz.
Duruyoruz.
Çok yorgun ve çok açız.
Bir challenge videosu çekmek istiyoruz. Aklınızda ne varsa fikir olarak aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Sen niye konu mankeni gibi duruyorsun? <laughs> O zaman tamam.
Yani <laughs> bazen renk.
O zaman şimdi birazdan da şey yaparız.
<laughs>
Gitmeden önce bir yürüyüş yaparız. Size şeyi falan gösteririz.
Sahilde falan.
Sahili falan gösteririz. Öyle yaparız.
Gene bizim şeyleri buluruz. Martıları falan buluruz belki.
Aynen, kedi ve martı. Burada çok fazla kedi var.
Kedi martı çok seviyoruz.
Zaten bayağı bir kedi köpek <laughs> çekmişimdir. Onları da koyarım editlerken büyük ihtimalle.
Zaten şaşırdık bayağı bildiğin burası İzmir falan mı diye. <laughs> Sen niye böyle ani şeyler yapıyorsun? <laughs> Bugün vlog çekerken kızın yanına yaklaşıyor, fotoğraf çeker gibi böyle yapacağım diye. <laughs> Böyle bakıyor ona, ne yapıyor? <laughs> Niye yaklaşıyor? Gerçekten kolum koptu. O kadar. <laughs> Ay, bazen bir kalıyor. Benim konuşmamı bekliyorsun şu an değil mi?
<laughs> Evet.
Susayım.
İşte Minecraft oynamadığım oyunun kutusunu açacağım. Şarjı yeter mi bilmiyorum makinenin. Bakalım içinden ne çıkacak. Çok heyecanlıyım. İşte kutu açılımı. Açılmıyor kutu. <gasps> En çok istediğim çıktı. İnek çıktı.
İnek mi?
Evet. Bak.
Çok güzel bence. Artık Minecraft karakterini de seçtin, sahipsin Minecraft oynamadan.
Tamam. Aynen. Ve artık Minecraft'a başlıyorum. Bu arada tam böyle videoyu bitirecek bir kapanış yapacaktık ama o sırada fotoğraf makinesinin şarjı bitti. Kapandı. Bir yere geçtik işte, ondan sonra şarj ettik.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.